Herkese günaydın. Haftanın ilk işlem günü yine sizinle birlikteyim. Bol kazançlı, bereketli bir hafta olsun hepimize. Evet, e, geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz indirim kapısını açmasıyla Aralık ayında oluşan bir faiz indirim beklentisi piyasada fiyatlanmaya başladı. Biliyorsunuz hemen bankacılık endeksi rekor üstüne rekor kırdı. Yine son dönemdeki zirvelerini geçti. Orada da on üç bin yedi yüz e, seviyesi yüz günlük ağırlıklı ortalama geçildi ki önemli bir seviyeydi. Bizde de Borsa İstanbul'da e, dokuz bin beş yüz seviyesinde zorlanmasına rağmen bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik ve şimdi de hedefimiz artık dokuz bin yedi yüz elli seviyesi olacak. Ona bakacağız. İsterseniz gelin sizinle sözü fazla uzatmadan endeksi şöyle bir açalım. Endekse bakalım. Biliyorsunuz endekste dokuz bin beş yüz seviyesi önemliydi. Bu seviye geçildi ki elli günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkmamız zaten piyasada ciddi bir sinyal olarak algılanmıştı. Çünkü neden? Uzun süredir elli günlük ağırlıklı ortalamanın üzerinde kalamıyorduk. <coughs> Ve e, bu elli günlük ağırlıklı ortalama dokuz bin iki yüzün üzerine çıkınca hedefimiz dokuz bin beş yüz olacaktı. dokuz bin beş yüz seviyesinin geçilmesiyle de yukarı yönlü, işte bu hem turuncu ile hem de pembe ile gözüken <coughs> e, ortalamaların olduğu dokuz bin yedi yüz elli seviyeleri bu hafta gündemde olacak. Bakalım bu seviye geçilecek mi? Önemli. Destek olarak dokuz bin beş yüz seviyesini takip edeceğiz. Buranın kırılması halinde de tekrar dokuz bin iki yüz yani elli günlük ağırlıklı ortalama gündeme gelecek ki şu anda al sinyalimiz devam ediyor ama benim gördüğüm dokuz bin yedi yüz elli seviyelerinde zorlanabiliriz. Burası güçlü bir direnç çünkü hem yüz hem de iki yüz günlük ağırlıklı ortalama olduğu için. O nedenle bir kere her şeyden önce şunu çok net söyleyebilirim ki şu trend, bakın şu trend, hatta şöyle çizelim, bitti. Yani düşüş trendinin ben bu on bir bin üç yüzde başlayan düşüş trendinin bittiğini, artık şu şekilde bir hareketin başlayabilme ihtimalini oldukça yüksek görüyorum. Hemen söyleyeyim size. Bakın şöyle gördüğünüz gibi buraya doğru, yani bu kanal boyunca hareket devam edebilir yukarı yönlü. O nedenle biz e, al veren hisselerimizi, pozisyonlarımızı taşımaya devam edeceğiz. Bankacılık endeksinde ne oldu? Bankacılık endeksinde de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Biliyorsunuz orada da şu seviyede al sinyali gelmişti. on bir bin yedi yüzde bunu da sizinle yakalamıştık. on bir bin yedi yüzde gelen al sinyali hala devam ediyor ve burada da yüz günlük ağırlıklı ortalama geçildi. Buradaki harekette bakalım nereye kadar devam edecek ama şöyle hemen bir regresyon verdiğim zaman bakın.
Evet, on dört bin yedi yüz, on dört bin sekiz yüz seviyelerine doğru hareketi burada da yukarı yönlü takip edebiliriz ki bu yukarı gittiği için on dört bin sekiz yüz, on beş bin oralara doğru direnç olarak takip edeceğiz. Bankacılık endeksi de şu anda güçlü seyrine devam ediyor. O nedenle ben bakalım diyeceğim bu hafta e, e, endekste on dört bin yüz, e, düzeltiyorum dokuz bin yedi yüz elli, yani şu seviyenin geçilip geçilmeyeceğini görelim. Önemli. O nedenle teknik disiplinimizi bu şekilde e, kuracağız. Evet, e, hemen şimdi şöyle sizin sorularınıza geçelim. Sorularınıza bakalım, neler sormuşsunuz, hangi hisseleri takip ediyorsunuz? Şöyle bakalım sizinle birlikte. Evet, Mansur Taşlı, Deva ve Alcatel e, demiş. Hemen şöyle bir açalım bakalım Deva'da ne olmuş? Deva'yı açalım. Evet, Deva'da ne olmuş? Evet, Deva'da bu hafta başı itibariyle kritik altmış, burası yetmiş. Evet, yetmiş seviyesinin üzerine geçerse sırasıyla yetmiş iki yirmi, daha sonra da yetmiş beşe doğru pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Ama Deva'da pozisyon almak istiyorsanız yetmiş seviyesinin geçildiğini görelim. Aşağıda destek seviyesi de altmış buçuk olarak takip edilecek. Onun da altını çizmek isterim. Bir de Alcatel demişsiniz. Hemen Alcatel'e de bakalım. <coughs> Evet, Alcatel'de de e, şu seviyenin üzerinde kalması önemli. yüz yirmi bir otuz. yüz yirmi bir otuzun üzerine kalırsa o da tekrar yüz otuza doğru hareketini sürdürecektir. O yüzden şu yüz yirmi bir otuzun üzerine geçip geçmediğini görün lütfen. Ona göre pozisyon alın burada. Hasan İskifoğlu, günaydın Cem Bey. Şok yorumlar bilir misiniz? Bir de Ülker al verdi mi? Bakalım efendim, evet. Hemen şoka bakalım. Ee, şok market. Evet, şok market al verdi. Şu anda e, şu seviyenin de otuz dokuz, yani burayı kırk diyeceğim. kırkın üzerine geçmesi halinde benim beklentim kırk iki buçuğa doğru hareketin devam etmesi yönünde şokta. Orada al sinyali geldi. Şu otuz dokuz yetmişin üzerinde kaldığı sürece burada da rahatlıkla pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz şokta. Ülker'de henüz al veremedi ama yüz dört kırk seviyesini geçmesi halinde al verecek. Onun da ilk hedefi yüz on üç, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama olacak. Bu şekilde takip edebilirsiniz Ülker'i. yüz on dört kırkın üzerinde al sinyali gelecek ki R S I'da güçlenme sinyalleri veriyor. O nedenle bu şekilde takip edebilirsiniz. Metin Turan İstanbul'dan günaydın Cem Bey. Froto, evet Ford Otosan, hemen bakalım Froto'ya ne olmuş.
Evet, Ford Otosan biliyorsunuz bir süredir e, endeksin tersine al sinyalindeydi. bin altmış seviyesine gelen sat sinyali devam ediyor. Şimdi bugün itibariyle bin sekiz yani bin on seviyesinin geçilmesi halinde şurası bin yirmi. Aslında biz bin yirmiye bakacağız. bin yirmi seviyesi geçilirse tekrar al verecek. Aksi takdirde burada bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Ford Otosan bizim beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Onun altını çizmek istiyorum. Hatta oradaki iskontoyu hemen size de şuradan e, açayım, söyleyeyim. E, şöyle yapalım. Bir saniye. Hemen şuradan bakayım. Evet. E, Ford Otosan'da bizim beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Hedefimiz bin altı yüz seksen dört temel analize bağlı Ford Otosan'da. Onun da altını çizmek isterim. Yasemin Hanım günaydın Cem Bey. Fonet bakabilir misiniz? Tabii Fonet bakalım. Evet, Fonet'e baktık. Evet, Fonet'te de şu anda henüz al sinyali gelmedi Yasemin Hanım. on yedi seksen dört direnç seviyemiz. on yedi seksen dört yukarı yönlü geçerse al sinyali gelecek ve yukarı yönlü ilk hedefimiz on sekiz kırk. Daha sonra da yukarı doğru yirmi doksana doğru takip edebiliriz Fonet'i. O yüzden bu seviyelere dikkat edelim lütfen. Mücahit Ozan günaydın Cem Bey. C V K Maden tabii ki hemen bakalım C V K Maden'e. Ee, C V K Maden'de ne olmuş? Evet, C V K Maden'de de kritik bir seviyeyi şu anda test ediyor. Bugün bakalım şu seviye üç yüz altı buçuğu geçecek mi? Eğer üç yüz altı buçuğu geçerse şu aralık bomboş. Bakın çok ilginç. O yüzden üç yüz altı buçuğu geçerse hızlıca üç yüz yirmi bir seksen, daha sonra da dört yüz seviyesine doğru hareketi takip edebiliriz. Aşağıda destek seviyesi iki yüz doksan iki. iki yüz doksan ikinin üzerinde kaldığı sürece bu teknik disipline bağlı takip edebilirsiniz. Atiye Kale, günaydın Atiye Hanım. Adese demiş. Adese'ye bakalım hemen. Adese gayrimenkul. Evet, Adese'de de şu anda al sinyali nerede gelmişti? bir seksen beşte gelmişti. Hareket al sinyali devam ediyor ve bu hafta itibariyle iki sıfır biri geçmesini istiyoruz. iki sıfır bir burada yüz günlük ağırlıklı ortalama, eğer geçerse o da hızlıca iki yirmilere doğru, yani yaklaşık bir yüzde on marjla yükselebilir. O nedenle teknik disiplininizi bu şekilde kurabilirsiniz. Hasan Tunç Başaran günaydın. Türkiye Sigorta ve Şekerbank demiş. Hemen bakalım Türkiye Sigorta'da ne olmuş? Evet, Türkiye Sigorta'da da Hasan Bey bu on iki yetmişin geçilmesini istiyoruz. on iki yetmiş geçilirse al verecek. Öyle bir durumda sırasıyla on iki seksen sekiz, Daha sonra da on üç seviyelerini direnç olarak takip edeceğiz. Şekerbank'a bakalım. Şekerbank'ta al sinyali geldi. O da bu hafta itibariyle dört otuzu geçmeye çalışacak. Eğer dört otuzu geçerse o da yukarıda dört yetmiş beşi hedefleyecek. Ama şurada şöyle bir regresyon kanalı çizersek, evet. Yani ben derim ki eğer şu seviye dört yirmi dört otuz, dört otuzu geçerse dört kırk seviyesinde bir miktar zorlanabilir regresyon üst bantı olarak, bilginiz olsun. Kemal Tüney, Kardemir Ağa ile Pegasus mümkünse Cem Bey. Tabi bakalım. Ee, Kardemir Ağa'da ne olmuş? Kardemir Ağa. Evet, Kardemir Ağa'da al sinyali devam ediyor ve zirveye doğru hareket sürüyor şu anda. Ee, şuralar e, önemli. yirmi altı seksen, daha sonra da otuz yirmi seviyeleri. Burada da şu seviyenin üzerinde, yani yirmi dört yirminin üzerinde kaldığı sürece Kardemir Ağa'da pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz derim. Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta burada de destek bulabileceğini söylemiştik. iki yüz yirmi seviyesi. iki yüz yirmide destek buldu ama al sinyalinin gelebilmesi için iki yüz yirmi yedinin geçilmesi gerekiyor. iki yüz yirmi yedi geçilince de hızlı bir iki yüz otuz üç seviyesine doğru takip edebiliriz Pegasus'u. Ama şu anda bu iki yüz on dokuz diyeceğim buraya. iki yüz on dokuz seviyesi destek olarak takip edilmeli. <coughs> İlyas Aksoy, günaydın Cem Hocam. Albaraka Türk ve vaktiniz kalırsa Turkcell. Tabii hemen bakalım Albaraka'ya. E, Albaraka'da da şu anda e, al sinyali devam ediyor ve hızlı bir hareket yapmış. E, şu seviyeyi geçmesi gerekiyor. altı kırk beş. E, altı kırk beşi geçerse de tekrar altı yetmiş beşi zorlayacak. Burası zirve seviyeleri, altını çizmek isterim. Hızlı bir hareket ediyor. Çok hızlı hareket ediyor. O yüzden şu seviye derim ben altı on. altı onun altına gelmediği sürece Albaraka'da pozisyonunuzu rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ve Turkcell'e bakalım. E, Turkcell'de de şu seviye e, önemli. E, doksan dört doksan bu seviyeyi geçerse şunu geçmeye çalışacak işte doksan, doksan altı altmışı. doksan altı altmışı da geçince yukarı yönlü hareketi takip edeceğiz ki orada da düşüş trendi bitti aslında. Turkcell de bizim beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Şöyle hemen e, bakın gördüğünüz gibi düşüş trendi burada bitti. Turkcell'de de hedefimiz yüz otuz beş bir yıllık perspektifte, bilginiz olsun. Onun da altını çizmek isterim. Fevzi Yaşar, Agro lütfen hocam, geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet. Ee, hafta sonu hastanedeydim. Ee, evet bu ya bir zatürre başlangıcı dediler. İlaç verdiler. Ee, çok kötü bir öksürük. Çok fena. Çok teşekkür ediyorum. Ee, hemen bakalım şimdi Fevzi Yaşar'ın Agyos'una. Ee, hemen hemen şuradan Agyo.
Diyelim. Atakule. Evet. Ee, Agyo'da da şu anda sat sinyalindeyiz. Al sinyalinin gelebilmesi için sekiz on beşin geçilmesi gerekiyor. Ama şu anda henüz böyle bir sinyal yok. O yüzden Agyo'da pozisyon almak istiyorsanız sekiz on beşin geçildiğini görün lütfen. Aksi takdirde bekleyin. Hazel Hanım merhaba, hoş geldiniz. Günaydın Cem Bey, iyi yayınlar. Ee, Genil demiş. Genilaç. Tabii ki Hazel Hanım için hemen Genilaç'a bakalım ne olmuş. Evet, Genilaç'ta al sinyali devam ediyor Hazel Hanım. Zaten bizim teknik disiplinimiz seksen üç seviyesinde al sinyali vermişti. Bakın hala al sinyali devam ediyor ve sular aktığı sürece de biz ne yapacağız? Pozisyonumuzu yukarı yönlü taşıyacağız. Peki nerelerde zorlanabiliriz? Hemen ona bir bakalım isterseniz. Şöyle yaparsak işte şuralar yüz on beş seviyelerinde zorlanabilir ama şu anda al sinyali devam ettiği sürece, yani şu seviye yüz ikinin üzerinde kaldığı sürece burada da pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Gurbet merhaba, Tofaş demiş. Hemen Tofaş'a bakalım. Tofaş, evet, Tofaş'ta al sinyali devam ediyor. yüz seksen yedi altmış geçildikten sonra ne demiştik? iki yüz iki yüz bir seviyelerini hedefleriz demiştik. Bakın orasını da geçti. Şu anda bence artık düşüş trendini bitirdi ve iki yüzün üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. Benim hedefim burada iki yüz yirmi beş seviyeleri olacaktır. Tofaş'ta çok net iki yüzün üzerinde rahatlıkla pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Mahir Kırmızı Toprak, günaydın hocam. Tunceli'den iyi yayınlar. Tunceli'ye sevgilerimizi gönderelim. Ee, güzel Tunceli'mize. Günaydın hocam. T A V Havalimanlarından e, destek ve direnç istemişsiniz. Hemen bakalım. T A V Havalimanları destek ve direnç. Evet, T A V Havalimanları şöyle açalım. Evet, T A V Havalimanlarında al sinyali devam ediyor gördüğünüz gibi. Desteğimiz yani iki yüz altmış. iki yüz altmışın üzerinde kaldığımız sürece direncimiz de şurası iki yüz yetmiş bir yirmi. Bu seviyeyi geçmesi halinde de e, direnç olarak iki yüz doksan dört buçuğu takip edeceğiz. Tav'ı da ne kadar beğendiğimizi söylemiştik ve al sinyali de şurada iki yüz on dokuz buçukta gelmişti hatırlarsanız. İşte teknik disiplin böyle bir şey. Teknik disipline bağlı kaldığınız zaman trendi rahatlıkla yakalayabiliyorsunuz. Burada da hareket şu anda yukarı yönlü devam ediyor. Levent Taş'tan günaydın Cem ve hayırlı yayınlar. Barma bakabilir misiniz demiş. Barma'ya bakalım efendim. Hemen Barma diyelim. Barem Ambalaj. Evet, Barem Ambalaj'da da Cuma günü ilginç bir hareket olmuş. Bu on altı seksenin üzerine atmış ve bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece dalgalanacaktır ve al sinyalinde kalacaktır. Direnç olarak on yedi elli altı, daha sonra on sekiz otuz dört ve on dokuzu takip edeceğiz. Eğer burada da hissesinden pozisyon almak istiyorsanız on altı seksenin üzerinde kaldığı sürece pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Abidin Karatepe, merhaba Abidin Bey, Sivas Divriği'ne sevgilerimizi gönderelim.
Bosch fren demiş. Evet, Bosch fren sistemleri. Evet, Bosch frende de e, destek seviyemiz yedi yüz otuz üç Abidin Bey. Ama şu seviyenin yedi yüz altmış iki buçuğun geçilmesini istiyoruz. yedi yüz altmış iki buçuk geçilirse tekrar sular akmaya başlar. O yüzden yedi yüz altmış iki buçuğa dikkat edin lütfen. yedi yüz altmış iki buçuğun üzerinde tekrar burada pozisyon alabilirsiniz. Cem Hocam günaydın. Migros dört yüz yetmiş üzerinde kalamıyor. Sat için hangi seviyeyi takip etmeliyiz? Tabii hemen bakalım. Migros'ta ne olmuş? Evet. Migros aslında şöyle dört yüz elli yedinin üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. dört yüz elli yedinin üzerinde kaldığı sürece bu güçlenmeye devam edecek ve şu dört yüz seksen ikiyi geçmeye çalışacak. dört yüz seksen ikiyi geçince de hareketi yukarı yönlü beş yüz otuz ikilere doğru takip edebiliriz. O şekilde e, Migros'ta bizim beğendiğimiz hisseler arasında ve hedefimiz dokuz yüz yirmi sekiz, e, büyük resimdeki temel analiz hedefimiz, bilginiz olsun. Evet, hemen şöyle açalım tekrar. Evet, şöyle bakalım. Ee, Arda Tunç, günaydın Cem Bey. Ereğli yorumlar mısınız demiş. Tabii hemen Arda Bey için Ereğli'ye bakalım. Evet, Ereğli'de kritik bir seviye burası elli seviyesi. elli seviyesinin üzerine geçerse tekrar elli bir otuzu geçmeye çalışacak. Ereğli'de pozisyonunuz varsa elli seviyesinin üzerinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz ama ellinin altında kalırsa tekrar kırk dokuz destek olarak takip edilecek, bilginiz olsun. Cansu Özdemir İzmir'den, İzmir'den selamlar. Cansu Hanım'a selamlarımızı gönderelim. Astor ya da Sasa. Peki hadi gelin Astor'a bakalım. Ee, Astor hemen. Evet, Astor'da bakın e, Cansu Hanım görüyor musunuz? Hatırlarsanız şurada altmış yedi altmışta al sinyali almıştık. Ve pozisyonlarımızı taşıyalım, acele etmeyelim, sular aktıkça kovayı altında tutalım demiştik. Hala devam ediyor bakın gördüğünüz gibi. Ve çok net doksan dört elli. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece Astor'da da pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Ama doksan dört ellinin altına gelirse karınızı realize edip likit kalarak taşıma maliyetine katlanmayın derim. Günaydın Veli Bey, günaydın size de. Türk Telekom bakar mısınız? Teşekkürler tabii. Evet, Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom, evet, Türk Telekom. Tamam. E, Türk Telekom'da e, Cuma günü al verdi ve şu anda bugün kırk yedi kırkı geçmeye çalışacak. Eğer kırk yedi kırkı geçerse tekrar kırk sekiz doksanlara doğru hareketini sürdürecek. O nedenle ben derim ki kırk altı yirminin üzerinde kaldığı sürece, yani burası yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama, pozisyonumuzu burada yukarı yönlü taşıyalım, acele etmeyelim. Necdet Öncü, Günaydın, iyi yayınlar. Tat Gıda demiş. Evet, Tat Gıda hemen bakalım. E, Tat Gıda'da da evet bugün kritik bir gün, yirmi iki altmış iki bu seviyenin üzerine geçerse o da yirmi üç buçuğa doğru atak yapacaktır. O yüzden buraya yirmi iki altmış diyelim. yirmi iki altmış geçilirse al sinyaline bağlı pozisyon alabiliriz. yirmi iki altmışı bir yere yazın lütfen. Veli Kahraman Tofaş'a baktık. Oldukça da beğendik. iki yüzün üzerinde kaldığı sürece iki yüz yirmi beşlere doğru hareketi takip edebiliriz. Nida Bey, günaydın Cem Bey. Türk Telekom, Türk Telekom'a baktık. Teşekkür ediyorum. Mehmet Aslan, Mehmet Hocam merhaba. Koç Holding destek direnç. Hemen bakalım efendim Koç Holding'lere. Koç Holding, evet bakın Koç Holding nerede al vermişti? Hatırlarsanız yüz altmış yedinin geçilmesiyle al vermişti. Bakın hala al sinyali devam ediyor. Çok da güzel bir trend çiziyor. Direncimiz yüz doksan altı. <coughs> yüz doksan altı seviyesinin <clears throat> geçilmesi halinde yukarı yönlü çok rahat bir şekilde takip edebiliriz. Şu anda burada da al sinyali devam ediyor. Çok net. Hazel Hanım geçmiş olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum Hazel Hanım. Gerçekten hafta sonu zor geçti benim için. En son hastaneye gittim doktora. E, bayağı bir tomografisi falan çekildi. E, bayağı bir sıkıntı var. E, ciğerlerime inmiş. E, inşallah e, şey olur. E, iyileşirim bu hafta. Teşekkür ederim Hazel Hanım. Yavuz Tuncer Ereğli'ye baktık efendim. Fon sepetim. Günaydın dostlar. Tek elle de zor oluyor. Yayını beğenip paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler Fon Sepeti. Ee, iyi ki varsın. Necdet Öncü teşekkürler demiş. Veli Kahraman Turkcell'e baktım. Fon sepeti neden tek elle dedi. Ben de anlayamadım Hazel Hanım. Eline bir şey mi oldu acaba? Cem Bey mümkünse bir maça bakabilir misiniz demiş. Bir maça da baktık e, galiba. Hemen bakalım. Yok, bakmadık herhalde. Bir maça bakalım. Bir maçta da bugün dört yüz yetmiş geçmeyeceğini göreceğiz. dört yüz yetmiş dört geçerse yukarı yönlü dört yüz doksan bir otuza doğru hareketi takip edeceğiz. Onun da altını çizmek istiyorum. Teşekkürler. Hasan Bey çok teşekkür ederim. Fons iyiyim abla. Pansiyona gideceğim ama. Aha, kaza. Ee, çok geçmiş olsun fon sepeti. Bir şeye ihtiyacın olursa bize yaz lütfen. Bana da yaz. Ee, acil şifalar dilerim. Umarım her şey yolundadır. Çok çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Özelden de bana yazabilirsiniz. Ee, yarın sabah görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.